Başla.
Merhaba arkadaşlar, ben Hakkı, bugün sizlerle faction server tanıtımları yapıyoruz arkadaşlar. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
İyiyim kanka. Sen nasılsın?
Arkadaşlar yanımda Mert var. Thor yani, elinde baltasıyla birlikte, çekiciyle birlikte yani.
Aynen.
Arkamızda da bıyıklı boksörümüz var arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar inşallah güzel olacak. Bakalım arkadaşlar. Hmm, nasıl olacak? Aa, çığlık geliyor.
Kanka gelsene bak.
Çığlık geliyor. O ne lan?
<laughs> S G, S G. Abi, abi, abi yok.
Bu ne lan? Bu ne lan? Çi Çığlık geliyor.
Kanka ben duy Kanka ben duydum ya.
Çığlık geliyor.
Kanka bir dakika duydum ya.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Onu vurulmuyor.
Oo, çok çok hızlı koşuyor bir de.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Şakaydı arkadaşlar.
Oğlum, merhaba arkadaşlar. Ee, bu da bizim arkadaşımız tabii ki de.
Mustafa.
Şey Mustafa arkadaşlar.
Adı Mustafa.
Mustafa da var arkadaşlar.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Aga çığlık maskesini tak.
Biraz kendisi çok heyecanlı da kulaklığı yeni geldi garantiden. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyor. E başlayalım o zaman biz. Çok konuşmayalım yani.
Aynen, ben ben başlıyorum aga, so-
Video.
Arkadaşlar.
sorduğum videoları, sorduğum şeylere cevap verirsiniz.
Beyler e, bu arada videonun altında e, I P atacağız. Artı beğenmediğiniz nokta olursa bize söyleyin.
Aynen arkadaşlar,
Kısaca anlatabiliriz.
Aslında biz konuşuruz adminle.
düzeltiriz. Bir de arkadaşlar şey e, Mustafa o şey oyunda kral.
Aynen biz şövalyeyiz.
Arkadaşlar.
Biz arkadaş, biz
Hatta aşağı bir bir şey yaz aga. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben yazdım şövalye bak. O yazdı kral. En iyisi zaten o.
Ben de yazayım arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir taktik vereyim.
Aga bir dakika. Aga e, öncelikle kanka videomuzda e, şey başlayalım biz.
Ben de.
Sen kitleri göster öncelikle.
Aynen kitleri göstereyim arkadaşlar.
Hem
Aga kit menüsünü açsanız en baştan sona kadar teker teker söyleyeyim bana.
bak tamam bir dakika. Ha, hakkı lafını kesiyorum, çok özür dilerim de.
Tamam abi.
Arkadaşlar bu Faction'daki su taktik, bu taktik sudur. Kendinize bir arkadaş bulun. Arkadaşla mesela ilk siz kat, arkadaş size yardım etsin, siz bir rank atlayın. Arkadan diğer arkadaşınıza yardım edin. Böyle böyle atlarsanız ben öyle atladım kral rütbesine. Yani birbirimize yardım ettik.
Aynen arkadaşlar. Yani güzel bir server burası çok.
Arkadaşlar çöp. <laughs>
Bir de
Mesela şurası da benim Furkan, Furkan arkadaşımın.
Tamam.
Şurası.
hadi beyler başlayalım biz.
Hadi başlıyorum. Kit menüsünü açsın biri.
Ben açıyorum.
Aga bir en başta V I P kiti var ya. Onun onun önünde başla.
Temiz.
Temiz çocuğun önünde. Bak çaylak kiti arkadaşlar bu.
Çaylak.
Koruma üç veriyor hepsinde arkadaşlar. Onun önündeki.
Beyler çaktırmayın.
Bilgin.
Bilgi arkadaşlar, bu da bilgin koruma dört veriyor.
Sonra ustada da koruma dört veriyor.
Usta.
Kırmızı üç galiba arkadaşlar. Aynen. Bir şey fark etmiyor. Ondan sonra
Şövalye.
aynen bizim kitimiz arkadaşlar. Şövalye koruma dört ve kırmızı üç veriyor. Yine aynı.
Bir dakika, şövalye beş yüz K ile geçiliyor.
Aynen arkadaşlar.
Efsane.
Hepsini söyleyeceğiz arkadaşlar teker teker. Sonra buraya geliyoruz. Ondan sonra efsane var. Arkadaşlar böyle koruma beş, kırmızı üç.
bir milyon.
Sonra melek kiti var arkadaşlar. Kırmızı üç, koruma beş.
Milyon.
Bir de yamyam kiti var. Kırmızı dört, koruma beş.
beş milyon.
Bir de kral kiti var. Mustafa'nınkinde arkadaşlar. Kırmızı dört, koruma altı.
Arkadaşlar şey bir dakika gelsene, suda, sunlarda kralın malzemeleri. Tobi çık oradan. Tobi çıkar mısın?
Aynen arkadaşlar. Şövalye kitini de şimdi burada göstereceğim.
Tobi bak.
Hatta ben şunu atayım, şuna geleyim. Arkadaşlar darbe altı var. altı mı la bu? Darbe altı, keskinlik altı, ganimet dört, alevden çevre üç var arkadaşlar.
Aynen.
Şey arkadaşlar kazmasında da kırmızı üç, servet beş, verimlilik altı mı lan bu? dört galiba. altı altı. Kırmızı baltada da arkadaşlar kırmızı üç, ser, servet dört, verimlilik altı var arkadaşlar. Elmas kürek fazla işe yaramayacağın için gerek yok bence. Kullanmazsınız büyük ihtimalle ama kullanabilirsiniz de.
Klan ev yaparken işe yarıyor.
Kırmızılık üç, kırmızılık üç, servet dört, verimlilik altı arkadaşlar bu da. Alaga.
Kanka chest'e koy. Kanka chest'e koy. Şey alacak, Emit'ten alacak.
Hangisine koyayım?
Bir tanesi koy.
Şuna koyuyorum.
Koy kanka boz.
Arkadaşlar bu da şeyin kiti arkadaşlar, şövalyeninki. Darbe darbe beş, alevden çevre üç, keskinlik beş arkadaşlar. Kazmanınki kırmızılık üç, servet üç, verimlilik beş. Baltanınki kırmızılık üç, servet üç, verimlilik beş. Küreğinki arkadaşlar kırmızılık üç, servet üç, verimlilik beş. Bu kadar da arkadaşlar. Ondan sonra şimdi en baştan warp yazalım arkadaşlar. Warp'tan böyle menü görebiliyorsunuz. Bir lapise gidelim arkadaşlar. Bakalım, ben lazım olmadığı için yapamıyorum.
Aga bir şey sormak istiyor.
Sonra
Evet.
Ee, burada şey var değil mi? Arena var değil mi kanka?
Ha var.
vardır, bilmiyorum.
Ha tamam.
T V pat atak.
Arkadaşlar böyle şunu yapabilirsiniz. Lapis sat aç yapabilirsiniz. Slash lapis sat.
Bir otos. Hayır öyle değil. O öyle değil. Öyle değil.
Nasıl ya?
Kanka otosaat yazacaksın.
Aga aşağıda yazıyor bak.
Kanka otosaat yaz. Söyle.
O, dur. Auto slash koymayı unuttuk arkadaşlar. Nerede lan? Ha. Lan yine basamadım. Lan shift nerede? Ha.
Sat yazıyoruz arkadaşlar. Orada şu lapis açığı tıklayın arkadaşlar. Buna tıklamayın. Kapatmak istediğinizde bunu tıklarsınız. Burada elmas bloğu otomatik açma. Zümrüt blok var arkadaşlar. Altın blok var. Sonra ne vardı lan?
Arkadaş bir dakika arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim.
Kanka.
Bir dakika bir dakika affedersin.
Bir de demir blok var arkadaşlar.
Sözünü benimle keseyim. Arkadaşlar bu server'a geldiğinizde şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani ben hak, Hakkı'dan gördüm geldim. Ben şöyle bir yardımcı olurum hani efsaneye kadar. Ondan sonra siz kendiniz kasılırsınız.
Aynen. E, tabi beleşik olmak istemeyen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar kendi yere katılabilirler. Mesela burada klanımıza katılabilirsiniz.
Son klan.
Beyler sohbeti görün, sohbete bakın.
Aynen. <laughs>
Beğeni atın en az elli beğeni. Abartma lan. <laughs>
elli bin değil lan. E, elli. elli abi beğendim.
O kadar, o kadar beğeni atın arkadaş.
Tamam. Onu be aga onu on beğeni yap, beş beğeni yap lan.
Oğlum insan ne kadar çok isterse o kadar olur yani. Neyse beyler, ee, beyler uzun da bir dakika.
Arkadaşlar klanın adını şey yapabilirsiniz. Aga dur. Dur aga. Ben burada bir kere göstereyim şu oto lapis satı. Bir kazıyım aga. Hatta geldi mi bilmiyorum bana. Şuradan
Kanka al.
Beyler.
hemen kazıyım. Söyle aga.
Kanka ben sana kasayım kanka, sen yorulma, ben kasıyorum ama. <laughs>
Aa bak
Beyler.
Kanka.
üç bin beş yüz lira hesabımıza aktarıldı arkadaşlar. Bu da böyleydi. Şimdi bundan sonraki yere gidelim.
Kanka ben oto bak kanka ben otosat yazıyorum, bende olmuyor.
Hayır. Tamam aga, daha sonra videodan şey yaparız.
Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar ormana gelelim. Mustafa sen ormana at, anlat olayı arkadaşlara.
Artık sen ormana gel.
Geldim.
Ar- arkadaşlar ormanda klan evinizi kurabilirsiniz. Ben Fax'ini anlatıyor size kısaca. Şey T P at kanka, evimizi göstereyim. Fehome yaz hatta, Fehome. Efom. E, klana katılmışsın değil mi sen?
Bilmiyorum aga. Aga arsalara gitme lan. Ormandayız şu an.
Tamam sen kanka biz senden neredeyiz? Ormandayız, gel bir.
T P A A. Gönderdim.
Kanka beni klan al. Kanka beni de klan alsana. Ben almamıştım.
Aga videodan önce yapmadım.
Aceleden.
Ya kanka a, tamam kanka şimdi yapma, videodan sonra yapacağız bir şeyler, tamam.
Videoda yapılacak şey mi bu? Aynen. Oha bu ne lan böyle?
Kanka biz şu anda klan evimizi yapma aşamalarındayız. Bizim arkadaşla bayağı okyanus açtık, gel kanka asla atla.
Ölmüyor muyuz lan?
Kanka ağaca atla, ondan sonra asla atla. Bak yanında ağaç var.
Lan F beşten çıkmadı. Ha. Bir de özellikle zıpladım sanki ya.
Kanka gel at. Kanka şey gel suda at yarışı yapak, sen istiyor musun?
Yok.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar bu her yerde olmuyor arkadaşlar.
Kanka.
Bunu söyleyelim size. Bazı yerlerde ilk girdiğinizde bayağı bir açılmanız lazım. Yani ilk blok gördüğünüz yerde, yani oyuncuların koyduğu blok gördüğünüz yerde şey yapın. Bazı yerlerde kabul etmiyor çünkü uzaklaşmanız lazım doğduğunuz yerden. Değil mi Mustafa? Mertcan diyorum ben.
Aynen.
<laughs> Söyleyemedim abi ya.
<laughs> Kanka gel. Kanka gel.
Kanka T P attım.
Tamam kanka claim çekme tamam mı buraya? Hatta şey bir klan davet yapalım. Kanka gel şuraya bir tane at al.
Aldım.
Kanka siyah benim, siyah benim göz ağrım. F O M yaz kanka.
Benim en e, şey hayır, senden bahsetmiyorum.
P home mu?
Şey F on yaz.
F home.
Kanka gel çıkıyoruz hadi. Aa çıkamadım.
Ee, beyler istiyorsanız arenaya girelim.
Üstünü kır aga, üstünü.
Dur arenaya gideriz, ben sizi alırım la her türlü. Aa çıkamıyoruz kanka.
Aynen.
Bir dakika kanka şunu da kırayım. Aa kanka tek tek blok diye la.
Adamlar kır...
Ana ölüyorum.
Kanka çık, ensi vereyim mi, ne yapak? Kanka dur şuraya da kırayım.
Aga kır.
Kanka hızlıca git.
Milyon içinde mi? ka- Ne oldu aga lan?
Öldüm kalp.
Bir dakika kanka.
Aga T P attım, kabul et.
Kanka karşıdaki yerdeyiz. Aha çıktık tamam. Kanka tamam sen şey yap. Bir sonraki şey, şeyi ayarla. <gasps> Dur kanka atlar çıkacak. Aman. Bir şey yapalım dedik. Kanka.
Aga daha sonra yaparız, gel ya.
Kanka biraz atlarla açılıyorsan göster hani ormanı. Bir şeyler yap istiyorsan.
Tamam. Ben şuradan hatta şunu üçe alayım, dörde gerek yok. Şöyle gezdikçe açılacak. Arkadaşlar şöyle gezelim. Hatta bundan bayağı bir ilerleyip de gelmiş arkadaşlar. Çünkü ilk doğduğumuz yerde kar biyomu yoktu galiba. Aga ben öleceğim ha.
Kanka ilk doğduğumuzda da zaten bak doğduğumuzda da
Yarım kalp ölüp geleyim mi lan?
kanka ölüp gelirsen eşyalar gider, X P gider. Gel sana ensili vereyim.
Hmm, doğru.
<laughs> Ne kadar zenginiz.
Aga Golden Apple mı?
Arkadaşlar. Evet.
Versene aga. Neredesin sen?
Gel kanka. Sen yine aynı yere gel.
Tamam geliyorum.
Ya bu da bir kazmaz ki ya. Sevmiyorum şeyi kazmayı. Atın üstünde çok yavaş kazıyor her şey.
Hop geliyorum. Atın direkt çıkması çok iyi bir şey ya.
Beyler.
Ne?
Zıplamadan çıkması çok iyi atın.
Anasını ölüyorum. La bak.
Sen kaldın bu sefer değil mi?
Yok kanka tamam.
Beyler ee, bir sıkıntımız, bir sıkıntımız var.
Kapıyı kapat.
Arenada kimse yok.
Kanka X.
Tamam olmaz.
İstiyorsanız kendi aramızda kapışıyorsak kapışsak biliyoruz.
Ya aynen kapışırız ya. Aga hadi ya, ölüp geleceğim ya.
Aynen.
Tamam kanka gel gel sudam gel. Bir dakika.
Lan arenaya P sekiz set adam geldi kanka.
Evet. Kanka çık oradan. Al kanka.
Çıkamıyorum, adam bana vurdu bir kere.
Tamam kanka artık öl hadi bay bay. Allah rahmet eylesin.
Geldik arkadaşlar, bir sorunla karşılaştık, o yüzden hem de Mustafa bayağı bir uğraştığı için buradan tekrardan devam etmek zorunda kaldık yani.
Ya bir de gel sana tamam.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Warp'ları gezmeye devam edelim. Warp yazalım ve buradan ne çıktı? Ham madde. Bu komutu kullanamazsın diyor.
Savaş sırasındayız ya kanka, birbirimize vurduk o yüzden.
Tamam öl gel.
Bir, iki, üç. Kanka dur ben niye ölüyorum? Dur kanka. Pislik. Pislik. Şerefsiz. <laughs> Bir dakika, bir dakika kanka, bir dakika izin isteyebilir miyim? Kanka bir dakika hemen. Kanka müsait değilim, bir dakika küserim. Kanka küserim.
Aga öl gel işte.
Kanka sen öl gel.
Benim çok eşyam var. Meke.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi warp yazalım.
Ham madde kanka hala savaş sırası.
Ham maddeye gel.
Oha lan, o kadar servere girdim. Hiçbirinde taş bulamadım. Tek bu serverde taş var.
Ya işte bizim server böyle.
Arkadaşlar burada sade odun mu var? Bana mı öyle geliyor?
Yo kanka ileri git.
Ha taş var. Ben göremedim ama fark etmedim. Aa kaldım burada.
Easy.
Ben ma gelip kır önüme. Ha yenilendi.
Kanka al şunları.
Redstone var arkadaşlar. Neredesin ha?
Kanka sana kötü bir haberim var. Bak. Bana bakıyor musun? Bak şimdi. Kırıyorum, kırıyorum. Bunda şey yapılır mı? Craft'taki gibi e, kazıyorsunca hani şey oluyor ya. Hızlı kazıyorsun ya, o oluyor mu?
Reklam yapma lan başka serverda tanıttığımızda yaparsın, sus.
İkizim ne yapıyorsun ikizim? İkizim. Pis ikiz.
Ha burada kum da varmış arkadaşlar, ben görmediydim ya. Arkadaşlar ham madde bu kadardı. Bir şey yokmuş yani, fazla
İkiz.
Beyler, beyler.
iyi değilmiş, ben beğenmedim. Efendim.
Beyler. Mesela bakın e, kitinizi aldığınızda bu arada mesela bakın böyle kırıyor.
Ha.
Yani bakın görüyor musun kanka hızını? Kanka videoda gösterir misin hızını? Bak.
Bir de bana bakar mısın? Bak bak sen.
Bakın beyler böyle kırıyor. Bak şimdi bir de böyle bakın. Aynı hız.
Bak sen içine girdin.
Aga ben buradan nasıl çıkacağım?
Beyler
Beyler çaktırmayın. İsmet R G Apex. Ben ben.
Aa harbiden çok hızlı kazıyormuş lan bu.
Lan içine sıkıştım. Hayır. Aa, son anda birisi kırdı.
ben.
Ben kırdım.
Ee, bir de şimdi kömüre geçtik beyler. Gel kanka. Bakın kömürde böyle.
Hayır hayır aga gerek yok. Bu kadardı.
Artık. Kanka nereye gidelim?
İyi tamam abi.
Şimdi rütbe ham madde en son gidelim bence arkadaşlar.
Lütfen.
Aga.
Aynen.
Maden eventine bakalım.
Kanka boş kesek mi? Boş kesek mi? Boş kesek mi?
Şimdi de keseriz.
Ha keserim oğlum, biraz video heyecanlansın bence.
Maden eventinde bu kırılmıyor değil mi bunlar ya?
Kanka maden eventi şu ana kadar hiç olmadı. Server resetlendi yani. Herol'un da gitti.
Arkadaşlar burada maden dağıtıyorlar galiba ya.
Yok kanka bunları kazıyorsun. Bak altına bak.
E kazılmıyor.
Kanka maden zamanı geldiğinde millet burayı sömürür Herol'u.
Ha.
Maden zamanını beklemen lazım ikizim.
V I P
Kanka tepe. Beyler bence boss keselim. Neden video birazcık heyecanlı olsun.
Aga keseceğiz de şu an tanıtıyoruz server'ı, farkında mısın? Ve siz uzatmaya devam ediyorsunuz. <laughs>
Aynen.
T P attım kanka.
V I P ham madde var arkadaşlar ama ona gidemeyeceğiz V I P olmadığımız için. Ama şey gidebilir.
Beyler.
Bak.
Sen sen gidebilir misin?
Beyler e, bir dakika. Şey yapabilir. E, şu kanka şeyleri tanısana.
Aha. Gel aga yanıma.
O bir dakika, oyuncu istatistik var ya, orayı bir tanısana adamlara. Link nedir? Ping nedir? Çevrim için içi nedir? Bakiye nedir? Yetki nedir? Onları falan bir tanısanız.
Tamam. Tamam.
Ha, bana bal yazsana bir dakika. Benim param var değil mi? Kanka bana bal istiyor. Bana bal isim yaz.
Kanka T P attım sana ama.
Kanka maden eventine gelir misin?
Gördüm gördüm.
Tekrar.
Bir milyonum var. Arkadaşlar isim orada oyuncu istatikleri var arkadaşlar. O isimde isminiz, oyundaki isminiz arkadaşlar. Pinginiz arkadaşlar oyundaki durumunuz, internet hızınız, lagınız falan belirliyor arkadaşlar. O pinginiz ne kadar yüksekse o kadar kötü, o kadar laglısınızdır arkadaşlar. O, o kadar fazla kasar yani, onu demek istiyor pingle. Çevrim içi on serverda dört kişi var arkadaşlar.
Kanka yazamadım.
Geçti lan.
Yetki vardı arkadaşlar orada.
T P'yi kabul et lan.
Yetki yani sizin rank, rank up yazarak paranızla geçtiğiniz rütbe arkadaşlar. Rank up yazarak rütbenizi atlayabilirsiniz.
Beyler
Onu söyleyeyim, bu kadardı orası. Ekstra istatistik var.
arkadaşlar e,
Kanka boz kesik bitir artık ya.
Tamam söyle.
beyler e, bir de ekstra özel istatistik var. O da nasıl canı sizin X P'nizi söylüyor, yani levelinizi söylüyor. Kanka o, o değil mi?
Level var arkadaşlar.
Aynen.
Açlığımız var yüzde yirmi bizimki.
Level.
Full doldu gördüğünüz gibi. Canımız var, o da yirmi. Aga hızlı hızlı geçin, fazla uzatmayın siz.
Taba basın. Aynen.
Bir susun, ben hemen yapayım.
Aynen çok uzatıyor.
Arsaları biliyorsunuz ama arsa bir ekstra şey yok abi. Hatta çığlık gelip bizi korkutmuştu arkadaşlar. Hatta orayı videoda göstereceğim. Ardına şey koyacağım arkadaşlar introyu. Burada Ox var. Ox ne olduğunu ben bilmiyorum. Arkadaşlar gideceğim. Biz öğreneceğiz.
Ben, ben de bilmiyorum o ne. Kanka o ne?
Bu ne lan?
Oğlum bir T P'mi kabul etseniz.
Aa,
Ha kanka bu savaş gibi. Kanka sen niye gelmiyorsun? Biz de ısınlanıyoruz Vahap'a. Kanka başka bir şey bilmiyorum. Oyun gibi bir şey bu.
bu ne lan?
Kanka te kabul et şunu ya.
Biz de bilmiyoruz arkadaşlar.
Kanka Vahap'lardan gelir misin artık?
Mertcan.
Bağırttırma beni. Lütfen artık.
Nereye?
Ox Ox.
E,
Mini Games'e gel. Warp bulunamadı, tamam. Arkadaşlar bulunamadı. Koşu eventine gidelim.
boza gidelim artık.
O da yok. Arkadaşlar. Ama olur inşallah yakında. Bu da yok. Parkur da yok.
<sighs> Beyler server ye, server ye,
Çöp var arkadaşlar. Çöp de yok.
Ben geliyorum.
server yeni açıldığı için böyle.
Aynen arkadaşlar.
Yoksa her şey vardı.
Biz boşuna tanıtmıyoruz bu server'ı.
Güzeldi. Bayağı bir nasıl diyeyim? Mesela sinemada nasıl keyif alıyorsanız öyle gibiydi yani. Onun gibi güzel şeyler vardı. Parkur, havuz vardı mesela yani.
Event. Event de yokmuş arkadaşlar. Aga sen sus sen Emrecan, artık bitirelim şu videoyu. V I P market varmış arkadaşlar. Tabii ki de gidemeyeceğiz. Markete bakalım. Da spawn'ı doğduğunuz yer zaten, bir gidelim. Aa, burası arkadaşlar. Direkt.
Kanka aklıma fikir geldi.
Markete gidelim arkadaşlar.
Ee, bir dahakine arkadaşlar e, server tanıtırken Huzini indiririz. Huzini de U, ben onu biliyorum az çok. Arkadaş kullanıyordu. U'ya basarız, içeri gireriz, kontrol ederiz. Olur mu aga?
Aga gerek bilmiyorum, bakarız. Aga ben şimdi bir markete dolaşacağım, bir susarsan, izin verirsen.
Tamam. Daha başla bitirelim artık.
Ha. Arkadaşlar burada yünler var, markete geldiğinizde şurada doyuyorsunuz arkadaşlar.
Kanka orada fazla tanıtma artık, gel ya.
Arkadaşlar ama sen susmuyorsun ki. Siz susmuyorsunuz ki ben hemen bitireyim.
Aman bitti.
Aa, videoda kavga çıkacak. Dıt şeyi koyacağım şimdi videoya. Arkadaşlar burada madenleri satabiliyoruz. Alabiliyoruz Enişli Golden Apple. Burada tahtalar var. Burada gördüğünüz gibi cam falan var. Tuğla, ışık taşı, obsidyen falan var. Kovars bloğu var. Burada da clay'ler var arkadaşlar. Burada fazla bir şey yok ama hepsi ekleneceğinden eminim. Biz kendimiz gidip söyleyeceğiz arkadaşlar.
Aynen, kurucusunu tanıyoruz çünkü.
Eklenmesi için. Burada rütbe kitleri mevcutmuş.
Kanka markette beklesin.
Tıklanmıyor. Boş verin.
Kanka bu ne kötü. Aa, warp edit ya kanka. Warp edit.
Arkadaşlar burada burada market bu kadarmış.
Kanka bekler misin?
Aa durun bir dakika.
Gidiyorsan
Bir yer kaldı. Warp edit yazın, sizi bir yere ışınlıyor.
her zaman ısınıyor. Al kanka, bu senin kitabın.
Warp Edit'te ne varmış acaba?
Kanka bir, bir dakika. Çok güzel oğlum. Obsidyen kırıyorsun. Sonra sünger kırıyorsun kanka. Harbi ben bunu bilmiyordum bak.
Kanka o bütün peksinlerde var.
Aa,
Kanka bütün peksinlerde var desem. Kanka bütün peksinlerde var desem.
Pohomuye. <laughs>
<laughs>
Pohomuye.
Oğlum hiç denemedim lan.
Tamam.
Craft'ta de V I P'miş, bunu görmedim. Abi.
Arkadaşlar burada sünger var. Bunları satıp takas yapıyorsun büyük ihtimalle. Aynen. H C kredisi.
Oğlum anahtar alıyorsun. Bende bir tane var. Hadi artık şey, boz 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 hadi.
Alın böyle, ben yere atıyorum böyle. Obsidyen.
Geldim arkadaşlar. Mikrofonu kapat dedim arkadaşlar. Aga bu, bu Warp Edit böyleydi. Hemen ben videoyu bitirmek istiyorum. Bir beklerseniz simya hızlı hızlı gideceğim. Warp yokmuş arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. Bilgi. Bilgiye gidiyoruz.
Warp bilgi mi?
Ha. Aa, bilgide kurallar yazıyor arkadaşlar.
Orada bir şey yok.
A F K havuzunda havuz var arkadaşlar. Böyle dönüyorsunuz durduğunuzda. Yani oyun sizi şey yaptığınızı sanmıyor. Burada edit'e gittik daha demin biliyorsunuz. İstekte orada gö- burada gördüğünüz gibi buraya yazıyorsunuz zaten. Direkt buraya ışınlayacaksınız istekte. Kitabı alıyorsunuz, yazıp buraya atıyorsunuz arkadaşlar, değil mi aga? Burada bir de P dört boss var aga.
Evet kanka bekle.
Aga bana birine zırh yapıp gelsin, ben şey boss kessek bir tane hemen hızlı.
Kanka hemen sevme gel. Alsam ya ben getiriyorum hemen sana zırh. Ne istiyorsun kanka, zırhın ne?
Kanka bir dakika. Bir sıkıntı var videoda. Kanka bunu okuman gerek.
Niye? Oku.
Sana dedenden hatıra kalmıştı, ben söyleyememiştim. Ben bir e, tanrı olduğum için bunu sana vermekten gurur duyuyorum oğlum.
Kanka boss'a gelin. Tamam siz boss'ta vereceğim ben hepinize şeyleri, setleri.
Tamam aga bir dur. Pohomiye tamam, bunu anladık.
<laughs>
İkisinde de mi Pohomiye diyor?
Yo yo, sen bu, sen popomu ye.
Pohomiye. Evet. Pohomiye
E sen po.
Kanka
diyor.
<laughs> Uzatma.
Kanka gel artık. Kanka boss'a gelir misiniz hadi?
Zırhımı vereceğim mi? Aga P dörde gidiyoruz.
Verdim kanka. P B S falan daha atılmadı galiba. Asim onları yerine susturdum.
Bilmiyorum. P dörde gel aga. P dört boss.
P dörtte bekliyorum seni, hadi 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 hadi.
Ben de bekle. Ah at.
Sevgilim beni neden aldattı?
Ya aga videosu büyük, öyle konuşma, bir sussana ya.
Nereye gittiniz aga? Söyler misiniz? Warp ne?
Bu P dört boss'a gelsene boss.
Boss. Kanka kanka.
Warp nasıl yazılıyor lan onu? Boss mu?
Kanka şunu al. Kanka şunu al. Kanka şunu alacak mı artık arkanda?
Tamam, lazım olunca yerim.
Meğer Warp boss'a nasıl geliyorsunuz?
Şunu az az az.
Kanka Warp'tan.
Aga warp yaz, P dört boss'a gel. Şunu keselim.
Çok pis vuruyor lan vurduğumu. Yarım kalp götürüyor lan, bu normal zombi. Bu ne biçim boss?
Kanka zırhın olduğu için olabilir mi acaba?
Ananız.
Kanka havaya fırlattığında kritik atmaya çalış.
Ya ne gerek var ya.
Kanka daha hızlı canı gider en azından.
Biz dört kişi, üç kişi vursak daha çok götüreceğiz de biri gelmiyor.
E eş.
Kanka ben geliyorum.
Ananı vurdu. Aga! Nereye gittin lan?
Kuvvet kuvvet iksirleri getiriyorum kanka.
Aga ben ölüyorum, yardım.
Kanka hemen geliyorum, saklan. E, ensini.
Aga yemek getir, yemek, karnım aç.
Beyler bu arada fark etti kanka, o şey var mı bunda?
Tamam kanka.
Önünüze kalpler geliyor mu?
He.
Beyler gelin. Beyler geri çekilin, geri çekilin. Tor al, tor al, tor al. Tor, tor, tor. Şunu al.
At oğlum.
Benim canım gitmiyor, ben dalıyorum.
Şunu al. Kanka
Oo reis işte adamım benim.
at şunu.
Aa, iksir çıktı. Kuvvet iki.
Kanka ben attım. Ben de attım. Şimdi daha çok buldum.
Zombi alıyordu lan az daha.
<laughs>
Daha c c c c. Aga bir tek başıma ben öldüreyim mi lan?
Oğlum bir çekilin.
Tamam. Bırak kanka.
Kanka zaten canı bitmiyor ki bunun.
Ya, emin misin bitmiyor? Şimdi beş dakikaya gider bu, ölür.
Biz yardım edelim eğer.
Aga yüzde bin kaldığında bırakın. Bin.
Onu bana bir kere vursun, bir dakika bir kere bana vursun bir. Hiç vurmadı lan bana. Gel lan vur. Oğlum benim canım.
Şey çünkü ilk önce şey saldırdı ilk önce. Aa, şey
Efendim anne.
Aga mikrofon kapat.
Tamam kapatıyor.
Mik kapa.
mikrofon.
Mik kapa.
Hı?
Mikrofon kapa oğlum konuşacağın zaman. Ben öyle yapıyorum.
Oğlum ben bilgisayar sesini kesiyorum. Gelmem yere.
Geldi vallahi.
Bundan sonra seni sen seni bir
Aga tamam bırak lan, bin oldu bini. Ben bir öldüreyim de.
Tamam.
Kim vuruyor orada?
Tamam bırak.
Tur. Tuhor.
<laughs>
Söyleyemedim.
Emrecan artık bir sussan artık.
Oha beyler. Beyler bu.
Ne oldu lan?
Beyler bana karanlık verdi. Yok böyle bir şey.
Zehir verdi.
Eşlik yapılı yemeyeceğim ama.
Bulantı verdi. Bulantı verdi.
Oğlum.
Öldü. Aga bir çıkın ama ya.
Tamam ben çıktım, ben çıktım.
Beyler. Adam yok beyler.
Aga.
Bulantı bu kadar.
Oha.
Oğlum sit yok mu? Sit alın.
Tamam ben öldü aga, öldü.
Hadi.
Aga.
Hakkı.
<laughs>
Hadi benim arsama gidelim. De bitir artık.
Aha. Lan bulantıya bak. Ee, aga T P atıyorum sana. Git odana.
Oha arsam kapkaranlık lan.
Valla aga şunları chest'e koyalım.
Bekleyin ben de
Beyler serverde bir sıkıntı var. P home yazacağım. P home yaz diyor.
Pilot Muhammed, Pilot Muhammed yazmam lazım. Tamam.
Aga bana lazım olan şeyleri ben alsam olur mu? Daha sonra gidersem şey yaparsam seni bulamam. Biraz
Tamam.
maden alsam.
Hadi gidelim.
Beyler. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Minecraft'ta size jitter click yapmayı öğreteceğiz arkadaşlar.
Aga yam yam kitini alabilir miyim?
Bunlar da
Hayır.
bunlar da benim arkadaşlarım. Bakın bu çığlık.
Ya, ya Emre bir sussana artık.
Ha? Alayım aga.
Al kanka al.
Kanka videoyu durdurdun değil mi?
Hayır. <laughs>
<laughs>
Hı.
Buraya da D sesi koyarım büyük ihtimal ama koymayacağım biliyorum. Çünkü atlayacağım, bulamayacağım. Arkadaşlar şimdi bitirelim şu bıyıklı boksörümüzün yanında. Yanıma gelin.
Çağır sen geriden geleceksin. Sen çığlıksın oğlum. Sen korkutuyorsun millet.
Arkadaşlar bugün sizlerle server tanıtımı yaptık. Yanımda Thor vardı.
Beyler bir dakika.
Çekiciyle birlikte ve şey vardı.
Kısa laf. Aynen oğlum bakın. Vallahi var ya bak.
Ya bir dur bir dur ya.
Sus lan, kafanı kırarım vallahi bak ha.
Emrecan artık bir dakika. Videoyu bitirelim.
Aynen bence de.
Hadi.
Bir saat oldu.
Yanımda Thor vardı çekiciyle arkadaşlar. Bir de şey vardı. Ee, çığlık vardı arkadaşlar. İ- İnşallah videoyu umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Hoşçakalın ve
Kanka dur.
Bay bay.
Şunu yemem gerek. Ha tamam.
bay bay.